Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Güney DMG kanalında yepyeni bir videoda karşınızdayım. Arkadaşlar, oyunlarda birazcık daha FPS almak istiyorsanız ve bilgisayarınızda sağ tık klik yaptığınız falan böyle çok yavaşsa ve bilgisayarınız ağır ağır, yani bir şeye böyle girdiğiniz zaman 2 saatte açılıyorsa, yani onun çözümünü göstereceğim. Arkadaşlar, şuralar falan değişik olacak. Windows en eski olan gibi gözükecek ama gerçekten performans alıyorsanız arkadaşlar, bu arada başlamış. Arkadaşlar, ilk önce Windows, yani bilgisayar, şuradaki bilgisayarın üzerine sağ tıklayıp tıkladıktan sonra özellikler diyoruz. Burada benim bilgilerim yazıyor. Sonra arkadaşlar buradan geçmiş sistem ayarlarına giriyoruz. Buraya bir kere tıkladıktan sonra şöyle bir ekranımız açılıyor. Bu ekranda arkadaşlar gelişmişten ayarlara geliyoruz. Ayarlardan arkadaşlar en iyi performans için ayarlardan bunların hepsi kapanıyor. En iyi görünüm için ben kullanıyorum. Görünüşü benim için hoşuma gidiyor. Görünümü hoşuma gittiğinde en iyi görünüm için ayarlada kullanıyorum. Bir de bunu da seçebilirsiniz ama bu da en iyi görünüm için ayarlanır. Benden bir tane kapatmış bunu. Bu neyse. Ben arkadaşlar en iyi görünüm için uygula diyorsunuz. Böyle bir yeniliyor. Ve siz şöyle inşallah video kapanmaz. En iyi performans için ayarla dediğinizde şöyle bir bekleyin diyecek. Video kapanmıyordur inşallah. Evet, böyle oluyor. Değişik bir görünüşü oluyor arkadaşlar. Tamam, kapanmamış. Arkadaşlar yani hoşunuza gitmez, yani böyle olacak ama gerçekten performansınız artıyor. Gerçekten bir iyi oluyor bilgisayar. Buradan yine aynı şekilde gelip ben bunu seçiyorum. Gerçekten bilgisayar bir rahatlıyor, öyle söyleyeyim. Siz de farkı anlayacaksınız, arasındaki farkı. Arkadaşlar kanalın ismini tekrardan değiştirdim. Artık bu son değiştirme olacak. Arkadaşlar ben artık böyle güzel videolar çekmeye başlayacağım. Öğretici arada oyun videoları da çok gelecek. Bir plana başladım. Hafta içi o kadar gelmeyebilir okullar başladığından dolayı. Bir plan yaptım arkadaşlar. Çok videolar gelecek. Hafta sonları özellikle bayağı video çekmeyi düşünüyorum. Çekebilirsem arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar ben bayağı video çekmedim kanala. Evet arkadaşlar, bu kadar, bunu uzatmadan arkadaşlar bu şekilde bilgisayarınızın performansınızı arttırabilirsiniz. Bilgisayar performansınızı ve oyunlarda size FPS de arttıracaktır arkadaşlar bu. Çok güzel bir olay. Evet arkadaşlar, bu videomuzda burada sonuna gelelim. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Video like atmayı unutmayın lütfen. Bir 50 like gelir mi? Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
You, you, you. California dreaming about you.